Herkese yeniden selam. Bugünkü videomuzda Kupa Ligi bitti ve ödülleri toplayacağım ve daha sonra dün bir video çekmiştim TikTok'ta, işte 7 tane büyük kutu açılımı. O 7 tane büyük kutunun içinden Lou çıktı, hiç beklemiyordum. Yani yine öylesine çekiyordum her zamanki gibi. Aksesuar yıldız gücü bekliyordum ama karakter verdi. Lou verdi yani. Gizemli enderlikteydi. Bu sezonda fazla kasmamıştım zaten. Yine bana zaten 1700-2000 arasında falan şey alıyorum. Hemen şöyle toplayalım. Zaten birkaç gün önce de 2-3 gün önce herhalde bu Brawl Talk gelmişti. Yeni kostümler falan var. Çok iyi kostümler. Buradan alabileceğimiz bir kostüm falan yok. Hemen şuradaki mega kutuyu açmak istiyorum. 5 yazıyor zaten. Bir aksesuar bile vermiyor. Kaç tane aksesuar ve yıldız gücüm eksik hiç vermiyor. Şu büyük kutuyu da açalım. Bana zaten genelde karakterler büyük kutudan çıkıyor. 81 yazdı, altın gelmedi ondan da. Hemen şöyle seçelim. Lou burada. Lou güzel ya. Bu kim? Aynen. Bu sezon gizemli. Byron da çıkabilirdi ama Byron çıksa daha iyi olurdu benim için ama bu da iyi. Şu anda maç başladı. Zaten kupaları düşük olduğu için karşıya yeni başlayanlar gelecektir büyük ihtimalle. Lou'nun güzel özelliği donduruyor yani karakterleri ve ultisi gerçekten işe yarıyor. Bizimki zaten attı hemen golü. Şöyle hemen ilerleyelim. Bir de hesaplaşma mı girsem acaba? Bunlar zaten şey ya. Tam top bende. At, at, trick shot. Pek bir trick shot sayılmaz ama olsun. Hemen ikinci maça geçelim. Tek hesaplaşmaya girdim şimdi. Map'in ismi de Kolezyum'du galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen şöyle alalım. Yeni iki tane karakter geliyor bildiğiniz gibi Brawl Talk'ta yayınlanmıştı. Bir sürü skin gelecek. Gerçekten çok güzel kostümler gelecek. Ama taşımız yok yani. Nasıl olacak bilmiyorum. Zaten almak istediğim kostümler falan da var. Her neyse Belle'di galiba karakterin ismi. Belle'ydi. Her neyse gerçekten güzel bir kostüm. Kostüm diyorum, karakter. Güzel de bir kostüme sahip. Amber'ın kostümü zaten çok iyi. Amber'a bekliyordum zaten. Amber'a, Edgar'a, Byron'a da bekliyordum ama Byron'a gelmedi kostüm. Ona getirmediler. Onun yerine Colt'a getirmişler. Colt'un çok kostümü oldu ya. Mesela Colt'a yerine Byron'a bir kostüm gelebilirdi. Güzel olurdu aslında. Şöyle, şurada kimse yoktur herhalde. Şunları da alalım. Kutuyu toplayalım. Nerede bunlar ya? Şurada Colt vardı. Colt'u alalım hemen bitsin. Bakın gördüğünüz gibi donmuş karakter. Şöyle emoji de şey atalım. Hemen diğer maça geçelim. Üçüncü maça geçtik şu anda. Hemen şöyle yine savaş topu ve yine yeni başlayan oyuncular ya da rütbesi düşük oyuncular. Karşıda Mert miydi o karşıda?
Mert'miş. Tam bizim Poco attı zaten golü. Zaten maçlar hızlı bitiyor. Da kupası 30-40 herhalde. Zaten şimdi ortadan koşar hepsi. Yani böyle olur. Bunu da attılar herhalde. Gördüğünüz gibi maçlar 30 saniye, 35 saniye falan sürüyor. Atmadık galiba. İçine mi gireceksin kalenin? Tamam, ben atarım şuradan. Bu maçta böyle oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Nick Knack, patty whack, give a dog a bone that was taking out your back, hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not able to last. With the two, with the four, smoking on the get the green on the scene with the lean. And my team got a beam, it's a dream I achieved. No fiend, catastrophic as the cream. I side on the key, 2020 on the scene.